Ben aşkı Üveyik'ten satın aldım, yaşım 16. Daha deri deri esmemişti rüzgar. Kalbim acıya düşmemişti. Sanırdım ki bütün ırmaklardan koşacaktım. Halayda delikanlı başı olacaktım. Bıyıklarım yeni tellemişti. Gurbeti İsmail dayımın gönderdiği kuru üzümle fıstıkla, bir de İstanbul fotoğraflarından tanıdım. Hey deli ömür, türkülerim, ince gül dalım, gönül közüm, verdiğim sözüm. Ne zaman duman olsa Munzur'un doruklarında kalırdı gözüm. Arada bir durup Fırat'a bakışım ve yanımdan hiç ayırmadığım bir üveyikten satın aldığım aşkım. Yani ahiretlik biliyordum. İstanbul'u fotoğraftan, vurgunu üveyikten biliyordum. Bir zemheri akşamında oturtup tandırın karşısında babam, "Oğul yürü" dedi. Yürüdüm. Topak oldu babam, acıdan yumdu gözleri. Yalnız bir ah etti anam, sessizce ırmağa düştü sözleri. Yürüdüm, terleyen bıyıklarım, şahin bakışım ve yıldızlı gecelerden birinde canım, üveyikten satın aldığım halis aşkım geride kaldı. Hani benim yıldızım, hani şehla bakışım, hani sazım ve halis aşkım?
Dağlardan geliyorum ben. Fırat'ın doğduğu yerden, gönle aktığı yerden, serin göze başından, soğuk bulgur aşından. Dağlardan geliyorum ben. Aşkın doğduğu yerden hey! Yusuf'un kuyusundan, Eyyub'un sabrından geliyorum. Etmeyin, elemeyin. Ben İstanbul'u fotoğraftan, vurgunu üveyikten belliyorum. Hey ana, akşam indi, kırıldı sazım. İstanbul'da, Haramiler sokağında, bir han odasında yavaşça önüme düştü alın yazım. Hani benim yıldızım, hani şebla bakışım, hani dağlara verdiğim aşkım. Akşam dediğim ana, dam aralarından, han bacalarından kaçıp giden güneşin vurması değil mi ta dağlara, dağlarıma değil mi ana? Yani akşam dediğim, isli bir han odasında bir ben, bir Viranşehirli Yakup, bir de Çaykaralı Musa, üç bardak çay hatırına, üç gurbet türküsü değil mi uçurduğumuz? Üç damla baldıran zehri değil mi ana? Akşam dedi. Buradan bu halis aşkımı bir han kirasına sattığım Hovarda İstanbul'dan aranan bütün overlockçular, sıra ötücüler adına budur havadisim. Hatırladığım ne bulgur tadı, ne bir çiçek, ne bir isim. Ben gündüzleri Müslüm Gürses dinlemeye, geceleri han odasında alın yazımı görmeye hüküm giymişim. Yine de ana, ana yine de öperim gözlerinden. Dağlarımın, çimenimin, kanayan gençliğimin, öperim hepsinin tekmil gözlerinden. Bıyıkları yeni terleyen gençliğim adına. Ben aşkı üveyikten satın aldım, yaşım 16.